Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bu videomda sizlere Everest marka N958 router kurulumu nasıl yapılır? Şimdi kurulumu iki çeşit yapacağız arkadaşlar. Kablolu ve kablosuz. Şimdi şu kablomuz arkadaşlar bizim şu anki hali hazırda çalışan modemimizden gelen kablo. LAN 1, LAN 2, LAN 3, LAN 4. Sarı olan girişlerden bir tanesinden geliyor arkadaşlar. Eğer sizler uzak bir yerden kablolu olarak alıp router'a takıp ve kablosuz olarak kullanacaksanız internetin gelmiş olduğu ana modemden Cat 5 veya Cat 6 olabilir. Kablomuzu yaptıktan sonra router'umuzun WAN girişine taktığımız zaman arkadaşlar zaten hemen ışık yandı. Şu anda şu modemin altındaki ağının ismini aratıp şifreyi girdiğiniz zaman internete bağlanırsınız. Bu kablolu bağlantısıdır arkadaşlar. Kablolu köprüdür. Fakat biz kablosuz yapacağız. Burası çok basit arkadaşlar. Şu kablo diyelim ki komşudan veya odanızın diğer tarafından modemden geliyor. Şuna taktığınız zaman internete altındaki şifreyi telefonunuzdan bulduğunuz zaman, girdiğiniz zaman internete bağlanırsınız. Peki biz kablosuz olarak nasıl yapacağız? Şimdi kablosuz olarak ise arkadaşlar ister bilgisayarla ister telefonla değişen hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Öncelikle routerla bilgisayarımız arasında bir bağlantı kurmamız lazım. Bu bağlantı kablo ile de olabilir arkadaşlar. Eğer laptop dizüstü kullanıyorsanız tıpkı telefondan arattığınız gibi sağ alt köşede arkadaşlar Wi-Fi tıklarsınız, aratırsınız ve router'ı bulursunuz arkadaşlar. Şimdi şuradan hemen herhangi bir girişe takıyoruz ve bilgisayarımızdan arama motorumuzu açıyoruz. Buraya arkadaşlar 192 168, tabi noktaları söylememe gerek yok, 10.1. Bunu şuradan enterladığımız zaman bu menüye ulaşırsınız. Şuradan hemen telefonla da arkadaşlar, tabi öncelikle telefonla hemen ayarlar kısmından Wi-Fi bölümünden cihazımızın ismini buluyoruz ve orijinal fabrika şifresi 1'den 8'e kadardır arkadaşlar.
Katıl dediğimiz zaman katılacak. Şuradan hemen arama motorumuzu açıyoruz. Şurayı arkadaşlar 192 zaten az önce yazdım. Bakın aynı menü arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Yani bilgisayarda göstermemin nedeni ekran daha geniş ve net bir görüntü alacağız. Şimdi buraya admin yazdınız. Enter'ladınız. Şu menü geldi arkadaşlar. Fakat bu menüde nedense bir türlü istediğimiz arayüze ulaşamadık. Yani internetini kullanacağımız, internetinden faydalanacağımız modemin ismini arıyoruz, bulamıyoruz. WAN durumu, WAN wireless ayarları arkadaşlar, güvenlik ayarları, sistem ayarları vesaire falan. Şimdi burada istediğimizi kesinlikle yapamıyoruz. Şuradan bir geri geliyoruz arkadaşlar. Buraya büyük harflerle W I S P nokta 1 2 3 4 nokta ve soru işareti yazdıktan sonra bakın daha değişik bir menüye ulaştık. Şuradan hemen şunu yazacaksınız arkadaşlar. Wisp nokta 1 2 3 4 nokta soru işareti. Bunu yazdıktan sonra bu menüye ulaştık. Router modu, WISP modu arkadaşlar, AP modu, repeater modu vesaire falan. Bize lazım olan şu arkadaşlar. Şunu tıklıyoruz. İleri diyoruz. Tara diyoruz arkadaşlar. Tarama sonucunda internetinden faydalanacağımız internet hangisi ise, Wi-Fi adı hangisi ise arkadaşlar şuradan tıklıyoruz. Bizimki sanat uyduculuk şu arkadaşlar. Tıklıyoruz arkadaşlar. İleri diyoruz. Ve buraya şifre gereklidir. Bu şifre nedir? İnternetinden faydalanacağımız, internetini kullanacağımız modemin şifresi. Şurayı hemen şu büyük harfimizi kapatalım. Evet arkadaşlar. İleri demeden arkadaşlar şuradan hemen bir şey yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen tekrardan geri gelelim. Şuradan Facebook falan vesaire neyse şu, pek önemli değil ama yine de emin olmanız için. İleri dediğimiz zaman, kaydet dediğimiz zaman şu anda tebrikler, yönlendiriciniz başarıyla yapılandırıldı. Şuradan hemen sayfamızı zaten yenilemeden kendisi otomatik olarak Cihazımız tam anlamıyla hazır hale geçtikten sonra internetimiz geldi arkadaşlar. Bunu telefondan da çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Şurayı kapatalım arkadaşlar. İnternetimiz geldi. Şuradan wireless ayarları arkadaşlar. Şimdi burada güvenlik ayarlarını tıkladığımız zaman şuraya hani router'umuzun orijinal ismi Everest vesaire falan. Şifremiz de neydi arkadaşlar? 1'den 8'e kadardı. Buraya Osman yazalım. İsmim. Şifremizi de sonra bir 9 koyalım arkadaşlar. Kaydedelim ve şu telefonu elimize alalım. Şuradan çıkış yapalım arkadaşlar. Ayarlarımız nerede? Bakın arkadaşlar, Osman dedik az önce. Buradan bakalım görünüyor mu? Şuradan Osman'ı tıklıyoruz. Ki otomatik olarak bağlandı. Şuradan hemen unut diyelim arkadaşlar. Çünkü daha önce tecrübesini yaptığımız için. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şu anda bir yenileme söz konusu. İnternete bağlandık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Buradaki zorlandığınız bölüm şuydu arkadaşlar. Şurası kitapçığında yazmıyor arkadaşlar. Sitelerde de fazla bulamadım. Ben bunu bizzat müşteri hizmetlerinden aradım ve modemin modelini söyledim. Bunu bir güvenlik açısından yaptıklarını söylediler. Aslında güzel bir şey mi? Güzel bir şey ama keşke açıklamalı bir şekilde de bunu hani en azından kitapçığına da ilave etmiş olsalardı da kullanıcılar bu şekilde zorlanmamış olsaydı arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Umarım işinize yarar. Dediğim gibi şu anda biz kablosuz bağlantı yaptık. Yani şunu çektiğimiz zaman bile şu anda internetimiz vardır arkadaşlar. Şuradan bilgisayarımıza internet aktarmış olduk. Sizler karşının modemini eşleştiriyorsunuz. Eğer kablosuz olarak bağlantısınız söz konusu değil ise şu kabloyu, modemden gelen kabloyu, internetin olduğu modemden gelen kabloyu WAN bölümüne taktığımız zaman da arkadaşlar yine kablolu bir köprü yapmış olduk. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videomuzu tabii ki beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Hayırlı uğurlu olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.